Merhaba arkadaşlar. Yine kalıtım konusuyla dersimize devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde çaprazlamalarda kalmıştık. En son bir örnek yapmıştık. Şimdi bir tane daha örnek yapalım sizlerle birlikte. Yine biri anneden, diğeri babadan gelen özelliklerin çaprazlamasını yapacağız ve genotip, fenotip oranlarını inceleyeceğiz. Anneden gelen, şuraya anne yazalım. Şuraya da baba yazalım. Anneden gelen özellik iki tane baskın karakter, babadan gelen özellik ise iki tane çekinik karakter. Şimdi bunları çaprazlamasını yapacağız. Önce ne yapıyorduk? Şu şekilde büyük B ile küçük B'yi. Bir buradan alıyorum, bir buradan alıyorum. Büyük B, küçük B. Bir bunu alıyorum, bir şunu alıyorum. Büyük B, küçük B. Bunları alıyorum yine. Büyük B buradan geldi, küçük B buradan geldi. Bunu çaprazlarken yine büyük B buradan, küçük B buradan geldi. Şimdi bunlar e, hepsi aslında heterozigot karakterli değil mi? Şimdi bu genotiplerine bakacak olursak. Şöyle yapalım. Kaç çeşit genotipi var? Tek çeşit değil mi? Sadece büyük B, küçük B çeşidinde genotipi var bunun. O zaman bu neydi? Heterozigot. Heterozigot yani melez döl. Peki kaç oranında? yüzde yüz oranında. Bundan başka ihtimal var mı? Yok. Yani dört ihtimalin dördü de büyük B küçük B çıktı. O zaman yüzde yüz olasılıkla, yüzde yüz ihtimalle melez döl ortaya çıkıyor. Bunun fenotipine bakacak olursak. Bunun fenotipi nedir? Yani etkisini ortaya çıkarabilen, fiziksel özelliği, dış görünüşünü ortaya çıkarabilen özelliğine biz fenotip diyorduk. Biri büyük, biri küçük olursa o zaman baskın karakter ortaya çıkıyordu. Fenotipi büyük B. Bunun fenotipi yine büyük B. Fenotipi yine büyük B ve fenotipi büyük B. Fenotip tek ve büyük B. Yani baskın özellik ortaya çıkıyor. Peki yüzde kaç ihtimalle? Başka ihtimal olmadığı için yüzde yüz ihtimalle büyük B ortaya çıkmış oluyor. Devam edelim. Şimdi cinsiyet nasıl belirlenir? Yine cinsiyeti de biz e, bu çaprazlamalarla belirliyoruz. E, biliyorsunuz dişilerde X X kromozomu vardı. Erkeklerde ise X ve Y kromozomları var. İnsanda kırk altı kromozom vardır ve bu kırk altı kromozomdan sadece bir kromozom cinsiyeti belirler. kırk dört tane bizim vücut hücrelerimiz vardı, vücut kromozomlarımız vardı. iki tane de cinsiyet kromozomlarımız vardı. Dişilerde X X, erkeklerde ise X Y. Şimdi bunlar zaten ortak. Bizim cinsiyeti belirleyen sadece şu kromozom mu? Evet, eğer X varsa dişi, Y varsa erkek kromozom, erkek birey ortaya çıkmış oluyor. Şimdi anne ve babanın Cinsiyetlerini çaprazlarsak yüzde kaç ihtimalle kız, yüzde kaç ihtimalle erkek birey olacağını inceleyelim. Çaprazlamaya başlıyorum. Önce ne yapıyorduk? Birinci ile bunun birincisini çaprazlıyorduk. X, X. Burayla burayı çaprazlıyorum. X, Y. Bununla şunu çaprazlıyorum. Yine X, X. Yine bununla şunu çaprazlıyorum. X ve Y oldu. Şimdi X, X ne? Dişi. İki tane X bir araya gelince dişi oluşturuyor. X ve Y bir araya gelince neyi oluşturuyor? Erkeği oluşturuyor. X, X bir, bir araya geldi. Dişiyi oluşturdu. X ve Y bir araya geldi. Neyi oluşturdu? Erkeği oluşturdu. O zaman dört ihtimalden iki tane dişi, iki tane erkek oldu mu? O zaman yüzde elli ihtimalle dişi, yüzde elli ihtimalle erkek birey meydana geliyor. Yani her zaman e, işte birinci çocukta olsa, beşinci çocukta olsa her zaman bu ihtimal yüzde ellidir. İşte bir e, anne babanın beş tane kız e, çocuğu var. Altıncı çocuğun e, erkek olma ihtimali veya kız olma ihtimali her zaman yüzde ellidir. Bir önceki çocuklar e, cinsiyette etkili değildir. Peki cinsiyette e, etkili olan birey anne mi yoksa baba mı? Anne de X, X kromozomundan başka kromozom var mı? Yok. Baba da X, Y kromozomundan e, X var, bir de Y var. Eğer anneden zaten X'ten başka gelme ihtimali yok. Babadan X gelirse çocuk kız olur. Eğer babadan Y gelirse çocuk erkek olur. Yani cinsiyeti belirleyen kişi kim? Aslında erkekler. Dişilerde yani annelerin cinsiyeti belirlemede herhangi bir etkisi bulunmamakta. Cinsiyeti tamamen babanın kromozomu belirliyor. Eğer baba X kromozomunu verirse anne de zaten X kromozomu var. Bir anneden biri babadan geliyordu ya. Anneden X'ten başka bir şey yok zaten. Anne X'ten başka bir şey gönderemez. Mecbur buraya X gelecek. E babadan X gelirse ne olacak? Çocuk dişi olacak. Anneden yine X geliyor. Eğer babadan Y gelirse çocuk ne olacak? Erkek olacak. O zaman cinsiyeti belirlemede önemli olan erkeğin kromozomunun hangisinin hangisini gönderdiği. Eğer X gönderilirse dişi oluyor. Y gönderilirse erkek birey meydana gelmiş oluyor. Ee, bir sonraki dersimizde devam ederiz.